Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz High Grade SIL ya da HSIL diye adlandırılan bir smear sonucu. Biliyorsunuz ki rahim ağzı kanseri korkulan bir kanser tipi ve eğer ilişki sonrası kanamanız varsa ya da menopoz sonrası kanamanız varsa smear testinizi yaptırmanızı öneririz. Çünkü bu rahim ağzındaki squamous dediğimiz hücreler ki bunlar deri benzeri hücrelerdir. Bunlar kansere dönüşüm belirtisi gösteriyorsa ki bunu anlamak için smear testi alıp patolojiye göndermek lazım. Mikroskop altında değerlendirmek lazım. Bu hücrelerde herhangi bir değişiklik varsa o zaman önlemler alıyoruz. Bazen karsinoma in situ dediğimiz erken evrede yakaladığımız zaman sadece konizasyonla tedavi edilebiliyor. Tabii bizim ana konumuz high grade SIL ya da HSIL dediğimiz olay. Burada high yüksek demek İngilizce. S harfi squamous demek. I harfi intraepitelyal, yani epitelyal doku üzerinde bir lezyon, yani tahribat. Burada ya HPV virüsüne bağlı ya da karsinojen bir maddeye bağlı buradaki hücrelerin epitelinin değişmesi. Tabii H olması durumunda high dediğimiz yüksek dereceli bir bozulma. Eğer bu baştaki harf L ise low, düşük dereceli bir bozulma. High grade SIL olması durumunda alarme oluyoruz. Yani durumu ciddiye alıyoruz ve 25 yaşın üstünde ise LEEP dediğimiz işlem. Tabii kolposkopi 25 yaş altında daha çok daha detaylı inceleme için yaptığımız bir işlem. Fakat high grade SIL varsa mutlaka mikroskop altında kolposkopi ile inceleme yapıp buradaki hücrelerin tahribat miktarını tespit ediyoruz. Bazen eğer 25 yaşın altındaysa ya da gebe ise kolposkopi ile takip ediyoruz. Tabii HPV testi yine önem kazanıyor. Eğer yüksek riskli HPV tipi varsa 16, 18, 31 gibi o zaman daha da dikkatli incelemeler yapıyoruz. Fakat 25 yaşın üstünde ise rahim ağzından LEEP dediğimiz ufak bir konizasyon işlemi yapmak gerekebiliyor. High grade SIL kansere yakınlığı açısından önemli. Yani normalde bir evreleme var. Hani low grade SIL dediğimizde düşük dereceli lezyonlar. L harfi burada low, düşük demek İngilizce. High grade SIL'de de H harfi H, yüksek demek ve yüksek dereceli tüm epiteli kaplayan bir lezyon vardır ve burada rahim ağzından alınan örneklerde mikroskopik inceleme yapan patolog bizi uyarır ve burada yüksek dereceli bir lezyon tahribatı olduğunu söyler. Tabi bu rahim ağzından alınan örnekler mikroskopik olarak inceleniyor. Yani mikroskopla bakılıyor. Patoloji uzmanı inceliyor.
Tabii bu hastalarda high grade SIL saptadığımız zaman burada bazı hücrelerin normalden farklı olduğunu ve tüm epiteli kaplayan bir değişim olduğunu ve kanser öncüsü bir durum olabileceği için aslında kanser değil, kanser öncüsü terimi var. Yani ileride kansere dönüşme potansiyeli %2 olan bir lezyon olduğu için dikkatli olunması gerektiği ve eğer hasta 25 yaşın üstündeyse bu kanser olmasın diye konizasyon işlemi yapılması gerektiğini anlatan bir durum aslında. Yani high grade SIL saptandığı zaman eğer hastada kolposkopide de pozitifse hiç düşünmeden LEEP işlemi yapılıyor. Tabi burada patoloğun bu konuda kesin emin olması gerekiyor. Çünkü biliyoruz konizasyon işlemi sonrası da erken dönemde düşükler olabiliyor. Rahim ağzından parça alındığı için servikal yetmezliğe neden olabildiği için önemli bir durum. Tabii high grade SIL vakası bu HPV virüsüyle bağlantılı. Bu ikisi arasında her vakada kanserle sonuçlandığını söyleyemeyiz. Fakat yüksek riskli HPV tipleriyle beraber 25 yaşın üstünde high grade SIL olduğu zaman kolposkopi incelemesi yapılmadan doğrudan LEEP konizasyon işlemi yapılabilir. Kolposkopi işlemi rahim ağzının detaylı olarak mikroskopla incelenmesi ve gerekirse biyopsi alınması durumu oluyor. Tabii bu hastalarda eğer adolesan dönemde ise, yani 16-20 yaş arasındaysa LEEP işlemi yapılmıyor. Burada kolposkopi işlemi yapılıyor. Bu önemli bir durum. Tabii burada HPV tiplemesi için de HPV tanısı için de HPV testi de yapmak gerekebiliyor. Aynı durum gebelerde de aynı şekilde oluyor. Eğer hasta gebe ise ve high grade SIL gelmişse smear sonucu bunlara kolposkopi yapmak gerekiyor. Çünkü bunlara konizasyon işlemi yaparsanız düşük ile sonuçlanabilir. O yüzden kolposkopi işlemi önemli. Tabii kolposkopide şüpheli lezyon görülmesi durumunda adolesansa yani 16-20 yaş arasıysa servikal biyopsiyle CIN 3 saptanırsa bunlara konizasyon dediğimiz LEEP konizasyon işlemiyle bir detaylı inceleme yapmak gerekiyor ve bu şekilde high grade SIL tedavi olmuş oluyor. Bu squamous hücreli karsinoma olmadan önce rahim ağzındaki yüzeysel epiteldeki değişiklikler olarak özetleyebiliriz. Diyelim ki hastada HPV saptadık ve ne zaman risk grubuna giriyor. HPV virüsü rahim ağzı epiteline girdikten 5 ya da 15 yıl arasında rahim ağzı kanseri potansiyeli taşıyor. Yani 15 yıl sonra etkisini gösteriyor. O yüzden hastalardaki smear testi sonucu HPV testi sonucu beraber değerlendirmek önemli. Özellikle 30 yaş üstünde HPV testi yapmayı öneriyoruz.